Hepinize merhaba buralar. Bugün yineden C A T S oynayacağız. Şimdi buralarda en son biz bahis falan yapmıştık. Biraz sesini kısayım. İyi mi böyle? İyidir bence. Şimdi burada görev falan kopilot mopilot bir şey yapmıştı. Eh, şunu düzelttik. Gel buraya. Kiracı diyor. Bu ne? Al dedim. Güzel. Bir şey yaptık ama ne bilmiyorum. Şampiyona diyor. Yam yam yam. on ikinci olduk. Yükselemedik. Bir gündür oyuna girmesem. Baha. Oğlum adamda bir madalyon var. Bunda dört madalyon var. Bu nasıl birinci oluyor? Bozuk oyun. Neyse biz en son parça açmıştık buralar. Herhalde parçalarımız vardı. Bir de şunlara bahis oynamıştık. Şunu geri çağıralım. Ee, bu bakayım. İzle diyoruz herhalde. Evet başladı. Açılsın. Ben, ben bu kazanır demiştim. Kazandı, tamam, bu bahsi kazandı. Tamam. beş yıldızlık mı oldu o? Yuh. Bir de şuradakine bakalım. Ben burada da şu soldaki demiştim. Vallahi da kazandı. Bu parçalarımız da güçlendirme veriyor galiba. Neyse şimdi bahis yapmaya gerek yok. Biz bir arabamızı e, değiştirelim bence. Sonra şimdi bizim arabamız çok bence. Çünkü az enerji alıyor bütün arabalar. Neymiş? Silindir için, matkap için. Bu ne? Bunda bir şey yok. Şu ne? Can şey. yirmi can veriyor. Arabaya mı veriyor? Alabilirsem. Hı. Verdik, güzel. Ben şu öndeki şeyi güçlendirmek istiyorum. Şunu. Bunu basabiliriz. Bas. yirmi bir can veriyor. Güzel. Şimdi şampiyonada bir ilk maçımıza girelim buralar. Sonraki seviye hemen yükseldi. Bir tane adam hemen sonraki seviye yükseltmiş. on iki tane savaş kazanırsak direkt arkadaşlar e, öbür seviyeye geçiyoruz. Olamazsak şey oluyor. Şey, ee, biraz süresi oluyor galiba. Ya bu adam güçlüymüş ya. Aynı adam benimle. Ama ben ondan daha güçlüyüm. Benim canım da daha çoktu. Adamın canı yüz otuz bir, benim yüz elli birdi. Ya şu kaldıraç önemli ya. Onu takmak lazım. Bizim matkap yedi enerji olduğu için takamıyor. Neyse en azından şu dövüşleri bir... Allah, adamın üzerine çıktım ya. İşte kaldıraç buna yarıyor. <laughs> Ya ben yendim ki bunu. Lan! Abi böyle bir şey mi var ya? Şu asaltı kişinin hala ne işe yaradığını anlamadım yalnız. İşte, işte şey de buna yarıyor ama kaldıraç da aynı şeye yarıyor. Ama bu adam bizim içimizden geçebilirmiş. yüz on sekiz vuruyor. Şey çünkü.
Bir de dört yüz elli canı var. O neymiş oğlum? Hadi. Ya. Ya dört tane mi kazandık da? Nasıl dört tane kazandık? Altta arkadaşlar kaç tane kazandığımız yazıyor. Şurada. Mobizen'in sürekli. Bu ne oğlum? Bu ne yaptı öyle? <laughs> Bir de üç yüz seksen canı var hayvanın. Önceki bölümü izlemeyenler şu an ne, ne yaptığımızı bilmiyor tabii ki. Bence çok eğlenceli. Ya bu ne oğlum ya? Adamların çok canı var. Mesela bunun beş yüz otuz iki canı var. beş yüz otuz iki can ne? Ben de şu füzeden olsa aslında ben kırk dokuz kırk dokuz vurdum yani şunu. Ama şey olmuyor öyle. Neyse ben testereyle öldü adam. Tamam. Ama çok vuruyorlar kardeş ya. Aynen. <laughs> Bunları özel arabalar atmak lazım. Hadi ya, yeneriz belki buralar. Abi bu ne mesela, bunda testere var. En azından vuramıyor. Kutu arabası var. Hüseyin'i öldü. dokuz tane kazandık, bence bayağı bir iyi. Ya buralar bence dokuz savaş kazanmak iyi. Bakalım. O birinci olduk hemen. sekiz madalyonumuz var. on iki madalyon olursa yani şuradan dört kişi daha yenersek direkt öbür şeye geçiyoruz galiba. Benim anladığım bu. Bu ne? Ha, tipimizi mi değiştirebiliyoruz? Bu ne? Nasıl takıyoruz ki? Neyse boş ver ya, tipimizi değiştirsek neye yarıyor? Hmm. Sen neye yarıyorsun ya? beş tane bir şey. altı dakika yazıyor. Mesela ben bir dükkana girmek istiyorum. Kutuda bir şey var. Bundan açabiliyoruz mesela. Steve'nin kutusu. Hilti alalım. dört vuran hilti. Çok kötü oğlum, ne yapayım ben bunu? Hadi hediye için reklam da. Hediyeden ne çıkıyor? E, buralar. Hediyeden bu çıktı ya. Ya bu ne oğlum? Neyse buralar yani yapacak bir şey yok. Yok. Abi hiç güzel arabamız yok ki ya. Lan araba, arabayı çıkardım yanlış. Lan arabam nereye gitti? Evet buradaymış. Ya arabamız çok kötü ama ya. Şunu çıkarmak istiyorum. Bu yedi enerji bu da. İyi aslında. dokuz enerji diyor, yedi enerji. sekiz enerjilik bir şey yok mu? Aha bu altı enerji. Sinsi için diyor daha iyi. Bu ne sinsi? Bu da matkap için yüzde altı daha iyi diyor. Ben ne yapayım? Şunu takayım bir deneyeyim.
Böyle gel buraya. Arabaya bir teker takak. Gel şuraya. Şunları tak. Bu arabada da işte enerjisi çok az olduğu için daha kötü. Bu ne diyor? Bu neymiş? Sözcüğünün canı arttı falan diyor. Bizim önceki arabanın canını arttırıyor herhalde. Makine kendini savundum. Ben böyle herkese savaşmayayım ya. Tek tek savaşayım. Mesela biz bu adamı yenemedik. Karşıdaki adam çok güçsüzmüş. Biz bunu nasıl yenemediysek. El de buraya daha yeni geldi. Bu tip bu ne oğlum? O şey mi? İsim mi? Ama bu ne kardeş ya? Canımız çok az. Arkadaşlar canımız e, şey burada canımız çok az. Bu canla bir şey yapamayız. Maymunumuz takalım. Bizim araba iyi bence. Yanında da magic motor yapacaksın. Bu neymiş? Ama neyse boş. Benim matkabım nerede? Şu tekerleri bir tak. Bu iki enerji. Bu da iki enerji. Ben şunu takacağım artık ha. Benim matkabım yok oldu lan. Lan matkabım nerede benim? Tövbe. Neyse. Bu yedi enerji diyor. Ya bunlar nasıl yedi enerji ya? Altı enerji. Ya vuramıyoruz. Ya bunu takınca hiçbir şey yapamıyoruz ki. Git git. Bu altı enerji belki bu bir şey yarar. Hadi takayım. on yedi vuruyor oğlum ya. Kaldıraç lazım bize. Ne takmamız lazım? Ee, arkadaşlar çok kötü oldu. Bize gerçekten de güzel bir araba lazım. Bunların da enerjisi düşük. Kaldırıcı takmayacağız arkadaşlar, boş ver. Bir dakika. Sadece de kaldırıcı takıp girsem ne olur acaba? Ben şununla savaş, savaş. Hadi kaldırsaydık yenerdik ya.
Buralar, bu adamlar çok güçlü ya. Biz bunları yenemeyiz. Bu ne mesela lan? Bu da yeni gelmiş. Böyle kaldık biz. Çok batmışım ya bildiğin. Ya yendik, adamlar da batıyor. Yani o madalyon. Şunu yenemiyoruz. Şuradaki Lucifer. Lan bu adam nasıl bu kadar kötü ya? Hadi bizim araba. Ya ama abi böyle bir şans yok ya. Adamın arabası daha hızlı gidiyor. Hile. Ben bununla savaştım mı? Yok, savaşmadım. elli vuruyor adam. <laughs> Adama ne yaptık ya? Ama artık yani adam geri ters döndü. Böyle şey mi olur? Tövbe ya, şu reklamda bir girip de neyse devam buralar. Savunma şey yapılmıyor ya. Ben ne takayım? Altı enerji mecburen takacağız. Şapka. Abi bu adamı belki yenerim hadi. Bu sefer belki yeniriz. Yok abi, adam yenilmiyor ya. Böyle şey mi olur oğlum ya? Çok güçlü. Limon iç. Biz de hani bunu nasıl yenemedik mesela? Adam geri dönüyor. Oho yendik. Oho, adamın canı az olduğu için yendik. Hadi son bir tane madalyon lazım. Şunu yeneriz hadi. Hadi Lucifer. Hadi Lucifer. Oğlum kaldırma kaldırma. Ya kaldırmayacaksın kaldırmayacaksın. Kaldıraç da bazen hiçbir şey yaramıyor. Olur. Bir tane daha adam yensek seviye atlayacağız bu videoda. Şu adamla hiç kapıştık mı biz? Hayır kapışmadık, bunu yeneriz. Hadi. otuz sekiz mi vuruyor? Aha yendik lan. Yeee. Arkadaşlar bir sonraki kademeye geçtik galiba. Hadi geçeriz inşallah. on iki madalyon yaptım ya onu. E, yaptım. Acaba bütün hepsini mi yenmem lazım? O zaman işimiz var yani kardeş. Oha ama ya. Ya arabamız çok kötü. Biz bu arabayla ne yapacağız ki? Bir de biz bunu da koymamışız.
Bu ne, reklam izledim. Şimdi buralar ne oldu? Ben işte o reklamı izledim. Hiçbir şey olmadı. Ben ne anladım bu işten ya? Ha, yirmi tane balık oldu. Ya balık neye yarıyor ne ya? Bence biz hızlı dövüş yapıp buradan birazcık kutu açalım. Bunu yeneriz ya, bu çok güçlüymüş. Size kaldırıp bizim işimize bayağı yarıyor. Neyse. Hızlı dövüş. Stormy, seni ne yeneceğim Stormy. Bir ben zaten kaybettim. Dup. Sor sor sor. Ya yeter ama ha. Buralar, buralar bu oyunda çok reklam girip duruyor ha. Ne oldu? He, kutuyu da almadık. İyi yendik tam doğru. Ben de diyorum kutu nerede? Ben bizden bir hasar fazla vurayım. Hadi bir sefer reklam girme. İlk defa girme diyerek. İki saate mi açılıyor? on elmas aç, otuz dakika geç. on elması açalım bence. Ya da elmaslı bir şey. Hiçbir şey vermedi ya. Hiçbir şey vermez misin ya? O ne oğlum ya? Bir yıldızlık şeyler verdi ya. Ben bunu ne yapayım? Bu ne mesela? Ha, bu ne mesela? Çok kötü şeyler veriyor. Yeni. Kart bilet. Bana ne? Bir şey de bundan var. Elmaslı kutu açılıyormuş bu arada. Ya, kafayı yiyeceğim ya. Bu ne lan, bu kim? Ben bunu yenerim ki. Bu mu benim yenecek? Düzgün bir rakip çıkar karşıma ya. bir iki üç diye adam mı olur? <laughs> Bu nasıl dokuz madalyon, ben onu anlamadım ya. Ya bak Lucifer, sen de bir yürü git artık ha. Neyse şimdi çıkar. Bizim makineye büyük teker lazım. Çok lazım. Dur dur, ne yaptık? Bence şunu takalım. Yoksa yavaş gidiyor araba arkadaşlar. Bir de bunu da takalım. İşte şimdi güçlü olduk bence. Hadi on bir madalyon. Bu sefer artık seni yeneceğim lan. E, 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 ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Ha, ne oldu lan? Öyle yenerler. Neymiş, benden güçlüymüş. elli yedi lira mı verdi ya kazandı? Ne kadar saçma. Bakayım benim yenemediğim kim kaldı? İki kişi sıfır madalyon lan bu adam, sıfır sıfır. Ben bunu nasıl yenemiyorum?
La oğlum bu adam nasıl sıfır madalyon ya? Bozuk mu bu oyun? Adam makinesi çok iyi bir de ya. Bu neymiş? Bu da güçlü baya. Neyse bu yenildi hemen. Adamda da kaldıraç var. Nay nay. Nay nay oldu harbi nay nay. Ya bir tek şu adamı yenemiyorum ya. Ya savundum kendimi, aynen aynen. Kedi Sanchez var bizde. Şey adamda ya. Kedi Sanchez ne oğlum ya? Biz bu adamı nasıl yeneceğiz ki? Ya şu neye yarıyor ya? Eksi dört balık falan diyor. Bu adamı biz niye yukarı kaldıramıyoruz? Ben anlamadım. Ya yeter de reklamına da sana da ya şimdi. O adam yenilmiyor ki arkadaş. Farklı bir araba yapalım. Ee, şunu takalım mesela. Bu da kötü bayağı. Şunu taktım mesela ben. Şuraya kediyi de koydum. Hani yirmi balık neye yirmi balık? Anlamıyorum ha. Çünkü takabilsek keşke ya. doksan vuruyor oğlum bu. Buna geldim. Kaldıracı koydum. Geldim en büyük tekerleri de koydum. Bir tane de ne koyak? Bir de şunu koydum hadi. Çok kötü bir araba. <laughs> Oğlum araba yedi vuruyor ya, kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar bu adam yenilmiyor ya. Bir, bir sonraki videoya kalacak artık ya. Aha. Hadi. Aha. Hadi. Oh vallahi yendik. Ha, sol altta bir şey çıktı. Bu ne lan? Neyse. Sağ altta işte. Yendik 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 yendik. on dört. Abi herkesi yendik ama artık. Neyse arkadaşlar herhalde yani. Ne zaman atlıyoruz seviyeyi? Bir gün mü? dokuz saat mi? Yuh arkadaş ya. Evet, herkesi yener, galiba on iki kişi yenersek burada tekte. Zaten on dört kişi var ama. Galiba seviye atlayabiliyoruz. Bu neye yarıyormuş? Lan. Abi böyle şey mi var ya? Abi sıfır vuran arabaya yenildi araba. Kafayı yiyeceğim.
Ben böyle bir şey görmedim abi ya. Ya abi çok saçma bir şey oldu aynı orada. Adam, adamın arabası tersken kendi kendine düzeldi ya. Buna yenildik zaten. Çeviremezsen yeniliyorsun. Ya kaybettik ki zaten. Üç tane yenince kaybetmiyor muyuz? Buna da yenilirsen döverim artık seni araba. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada şey buralar neyse bu. <laughs> Bu videoyu burada bitiriyoruz. Bak adamı da yenemedik. Pü senin gibi adamı da. Burada ne varmış? Kutu. Neyse arkadaşlar şu kutuyu bir kere açalım da videoyu bitireyim. Arkadaşlar bu kutuyu da aldık. Açıyoruz bakalım belki bir şey çıkar. Ne geldi? Hepsi bir yıldız zaten. Tabii ki hepsi bir yıldız gelecek. Zaten bizim arabaya hiçbir şey gelmesin. Neyse dur yeni vücut falan. Vücut ne alaka? Ya bunlar da mı altı şey? Neyse arkadaşlar. Ben burada videoyu bitiriyorum. Artık bir sonraki videoda görüşürüz.